Şu anda iktidarı elinde tutanların dünya görüşleri, bilgileri ve tahsilleri Türkiye büyüklüğünde bir ülkeyi dünya çapında yönetmeye müsait değildir. Bunu ben defaatle yazdım. Bakın, yöneticileri biz bilgilerini yaptıkları ve söyledikleriyle ölçeriz.
Buyurun Celal Bey.
Bugüne kadar gelen yönetimler diye bahsettiniz. Türkiye'nin dere içine ev yapma, heyelan yerine ev yapma, deprem alanlarında kaçak, cahilce yapılanmaya göz yumma gibi davranışları bugüne kadar gelen yöneticilerin tabiattan yeteri kadar korkmadıklarını, yani onu tanımadıklarını, yani bu konuda bilgisiz olduklarını gösteriyor. Bu lafın altında siz gemiyle değil, transatlantikle laf getirseniz ben de kalmam, hiçbir bilim adamı da kalmaz.
Kalırsınız, kalırsınız.
Teşekkür ederim.
Şimdi.
Türkiye'de jeoloji eğitimini üniversitelerimizde adam gibi veremiyoruz. Yani Türkiye'de üniversite olmadığı için böyle bir eğitim veremiyoruz adam gibi. Toplumumuzu hazırlamamız mümkün değil. Çünkü toplumu yönetenlerin bunu anlaması mümkün değil. O kadar büyük bir bilgisizlik var. Yani dünyadan tamamen bir haber insanlar tarafından yönetiliyor Türkiye.
Hocam balık baştan koktu sizin söylediğinize göre.
Aynen. Dolayısıyla doğa bilimlerinin etkilemediği, doğa bilimlerinden nasibini almamış insanların yönettiği ve o insanların içinde yaşadığı bir ülkede buna hazırlanmak mümkün değil. Önce eğitim ayağa kaldırılmalı, dünyadan bir haberler. Yani imam mektebi yapan mektep ne der memleketler, ne bekliyorsunuz ya Allah aşkına?
Bir yerden başlamak
Adam gibi üniversitesini, adam gibi doğa bilimleri temelli liselerini ayağa kaldıracak yerde Türkiye'deki iki tane önemli sorun var üniversitede. Türban mı takalım, imam mektebinde mezun olan üniversiteye mi alalım? Bunları konuşan bir toplumda ne bekliyorsunuz? Türkiye'nin bu yönetimiyle bu yapılamaz diyorum.
canımız değil mi?
Halkın uyanması lazım. Bilgili insanların yönetime getirilmesi lazım. Fakat halk kendisi bilgisiz olduğu için ben düşünemiyorum nasıl olacak bu iş. Ben Doğan Kuban Hoca'ya bir gün dedim ki bir eğitim ihtilali lazım hocam dedim. Doğan Bey dedi kimle yapacaksın dedi. Öğretmen mi kaldı dedi. Yani siz Darwin teorisini öğreten öğretmeni sürerseniz bu memleketin doğa karşısındaki aczini arttırıyorsunuz demektir. Bırakın iyileştirmeyi. Arttırıyorsunuz demek.